Herkese selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Bugün Opel Mokka aracımızla birlikteyiz. Bu elektrikli olmayan, içten yanmalı olan modeli. Bu aracı biz gerçekten de fazla işlemler yaptık. Dört kapısına izolasyon, ambiyans aydınlatması, kolonlarını değiştirdik. Yani aracı şu an aldığından daha sessiz, daha güzel ses çıkan, daha böyle bir ambiyanslı bir hale getirdik. Aracımızın iç tasarımı gerçekten çok girintili çıkıntılı olduğu için ama kapılarında bizim ambiyanslarımızı koyacağımız yerler çok güzel. Ambiyanslarımızı bu şekilde oturduğumuzda yani tabiri yerindeyse cuk oturuyor. Yani çıtalarımızı 60 santim, 60 santimlik olan modelinden taktık bu aracımıza. Arka kapılarımızda da aynı şekilde 60 santim. Yani bazı araçlarda tamamıyla sanki bizim çıtalarımız için uyumluymuş gibi oluyor. Yani bu aracın dört kapı izolasyonunda gelirsek şu şekilde oluyor. Aracın bu iç sacında bizim kullandığımız ziftli membranlar var. Bu membranları yapıştırılıp aracın kapısındaki titremeleri alıyor. Yani şu şekilde gösterebilirim. Hatta şu şekilde size dinleteyim. Bir de arka çamurluğa bakalım. Ses tonunun farkına bakın. Şöyle vura vura gideceğim. Adeta sessizlik çukuruna düşüyormuşuz gibi. Yani normalde bizim yaptığımız izolasyonlarda 4 bölge, yani sadece 4 bölge olmayarak bagajın, bagaj havuzunun, arka koltuk altının, kapakların, davlumbazın arkasının ve kaputun olmak üzere. Yani bu kaputu da yapıyoruz. Bu kaput sesi duyuyorsunuz mesela. Bu sesi meydana gelmemesi için, daha tok, daha güzel bir ses çıkması için biz aracın her tarafını izolasyon yapıyoruz. Tavan ve taban hariç. Bu araçta müşterimiz istemedi. Çok gerek yok dedi. Benim için sadece kapılar önemli dedi. Kapı izolasyonunu tamamladık. Kapının kapanışı bile artık değişiyor. Gösterebilirim. Adeta yani bir S kasa gibi oldu. Ve bu aracımızda bizim otomatik bagaj uygulamamız var. Bagajına dokunduğumuz zaman uyarıyor ve bagajı açıyor. Otomatik bagaj uygulamasının şöyle sizin hayatınıza bir kolaylığı var. Elinizde poşetleriniz olabilir, bir yere gitmiş veya herhangi bir şey taşıyor olabilirsiniz. Uğraşmıyorsunuz. Kumandadan veya aracın herhangi bir tuşuna basarak kaldırmakla uğraşmıyorsunuz. Bastığınız anda kapanıp veya açılıyor bagajımız. Yani buraya da sticker'ımızı yapıştırdık elinizde kapatmayın diye. Aracda otomatik bagaj önceden yoktu. O zaman herkes elle kapatıyordu. Alışkanlık meselesi zaten. Aracımızın açıldığında eliyle kapattığımızda zaten aracın kendisi de bunu algılıyor ve kendi kapatıyor. Mesela şöyle de gösterebilirim. Küçük bir test yapabilirim. Bagajımızın açılması çok soft. Yani sonradan yapılmamış. Bu orijinalde varmış gibi açılıyor. Yani şöyle yapalım.
Elimizle zorladığımızda duruyor kendiliğinden. Daha fazla gitmesine izin vermiyor. Çok fazla güç uygulamanız gerekiyor. Yani ardından şuna bastığımızda araç kendi normal haline geri geliyor, kapanıyor. Yani elinizde kapatmanızı çok tavsiye etmem ama herhangi bir zor durumda sizi yarı yolda bırakmayacak bir düzene sahip. Ambiyansımızı şöyle yakalım, ışığını da gösterelim size. Sistemimiz denerken de müziğimiz de açık kalmış. Ambiyanslarımız da bu şekilde. Yani neredeyse kapıyı boydan boya seyreden bir ambiyansımız var. Öbür taraftan kapıyı kapattığımda size daha da net gösterebilirim.